Kızanlar hep kuru yiyecek mi yiyecek abi burada? Hadi domatesdir, biberdir, maydanozdur, yeşillik bir şeyler. Yumurta. Yağ yok. Anda bak.
Abi.
Ne kazağımız var?
Çek abi çek. Vallahi annem de varmış. Ben zaten burada değildim. Köylerdeydim. Burada oturuyorduk, bizi de aldılar burayı. Çoluk çocuklarla.
on dört gün abi.
on dört gün buradayız. Bayramı böyle geçeceğiz abi.
Geçireceğiz.
Ne elde kaldı ne avuçta kaldı abi.
Alo.
Çocuklara giysi bilemiyor.
Biraz paraya da ihtiyaçlarımız var.
Yok yok abla vallahi maşallah nur gibi.
Abi yetkililerden yardım istiyoruz abi.
Yok yok hiçbir şey.
Islak mendil olun, el şey kolonya.
Kayınvalidemiz iyiymiş ya, iyi tutuyor.
Kırmızı kolonya.
Ya yiyecek içecek biraz paraya da.
Ya.
Çocukları görüyorsun işte abi. Vaziyeti, üstümüzü başımızı görüyorsun.
Güçlerim açık.
Kaldık kapandık burada abi. Bizi de attılar burada kaldık. on dört gün evdeyiz abi.
Bugün on iki gün kaldı.
Dayım atsana. Bayram geliyor abi. Ne ayağımızda terliğimiz var, ne çoluk çocuğumuzun üstü başı var. Bizi kapadılar buraya gittiler.
Evet abi, ayakkabı da getirip, terlik de getirip.
Maşallah nur gibiyiz. Bak iyi.